Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün sulu köfte yaptık. Böyle tavuklu sulu köfte yaptık. Nasıl yaptık arkadaşlar? üç su bardağı köftelik bulgurumuzu aldık kabımıza. Hepsi tatlı kaşığı arkadaşlar, çay kaşığı tek karabiber, nane, reyhan, kekik, pul biber. Bunları hepsini aldık arkadaşlar. Kimyon. Bunları hepsini aldık arkadaşlar. Bulgurumuzla karıştırdık. Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı da tuzumuzu ekledik. Ee, ılık suyla ıslattık arkadaşlar. Beklettik. Yarım saat beklettik. Öbür taraftan ne yaptık? Ee, dört yüz gram e, kadar tavuk göğsümüz vardı. Robota çekiyoruz ya da satırla arkadaşlar. Kıyma haline getiriyor. Onu da ekleyip bir büyük baş soğan arkadaşlar. Adet soğan büyük arkadaşlar. Onu da rendeliyorsunuz. E, doğramayın arkadaşlar, rendeleyin. Onu da rendeliyorsunuz. İçine yoğuruyorsunuz. Arkada bir parça suyla yoğuruyorsunuz. Hamur haline getiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi yuvarlıyorsunuz. Misket büyüklüğünden yuvarlıyorsunuz. Kenara alıyoruz. Öbür taraftan ne yapıyoruz? iki üç tane patatesimiz vardı. Onları küp küp doğradık. Öbür tarafta da bir fincan kadar yağımızı ekledik arkadaşlar. Ee, bir sivri, bir tane de charleston aldık, içine kavurduk. Ee, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekledik, çevirdik. Ee, patatesimi ekledim, çevirdim arkadaşlar. Suyunu yeterince suyunu veriyorsun arkadaşlar, tuzunu ekliyorsunuz. Yeterince pişiyor arkadaşlar. Piştikten sonra pişmeye yakın köftelerini de koyuyorsun. on on beş dakikada köfteniz pişiyor. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi servise hazır. Şimdi de hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bakmayın geçmeyin. Destek arkadaşlar. Abone olursa sevinirim.